Bediüzzaman'ın Muhakemat isimli eserinin üç bölümü var. Unsuru e, hakikat, unsuru belagat ve üçüncü olarak da e, unsuru akide. Bugün unsuru akideye başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bu kelime-i aliye üssül esası İslamiyet olduğu gibi kainat üstünde temevvüc eden İslamiyet'in en nurani ve ulvi bayrağıdır. Malum bu kelime-i şehadet, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. Bu âli yüce kelime e, İslamiyet'in temel esası ve kainat üzerinde dalgalanan İslamiyet'in en nurani ve en ulvi bayrağı. Evet, misak-ı ezeli ile peyman-ı yeminimiz olan iman bu menşur-u mukaddeste yazılmıştır. Misak-ı ezeli Allahu Teala ruhlarımızı yarattığında Elestü bi Rabbikum, ben Rabbiniz değil miyim diye sormuş ve ruhlarımız da galu bela, bela ile evet Rabbimizsin diyerek tasdik etmişler. Buna misak-ı ezeli deniyor. Evet, ab-ı hayat olan İslamiyet ise bu kelimenin aynül hayatından nebean eder. Burada İslamiyet bir ab-ı hayata benzetildi ve su hayattır ama daha özel anlamda ab-ı hayat içene ebedilik, ebedi bir ömrü kazandıran su anlamında. Evet, gerçekten İslamiyet insanı ebedi saadete mazhar kılıyor. Ve İslamiyet bu kelimenin hayat pınarından kaynak kaynıyor. Yani İslam'ın bütün meseleleri bununla alakalı. Ya Allah'a imanla veya peygamberin peygamberliğiyle alakalı. Evet, ebede namzet olan nevi beşer içinde saadet-i ebediyeye tayin ve tebşir olunanın ellerine verilmiş bir fermanı ezelidir. İnsan nevi e, ebede namzet. Önümüzde ebedi bir hayat var ve o ebedi hayatta e, saadetimiz bu iki kelimeye, e, yani kelime-i şehadete, onun içindeki Allah'a iman, peygambere imanla gerçekleşecek.
Evet, kalp denilen avalimi gaybe karşı olan penceresine kurulmuş olan Latife-i Rabbaniye'nin fotoğrafıyla alınan timsal-i nurani ile Sultan-ı Ezeli ilan eden bir haritayı nuraniyesidir ve tercümanı beliğidir. İnsan çok yönlü bir varlık. Mesela akılla e, alemi bir kitap gibi okumaya çalışıyor. E, kalp de gayb alemlere karşı, gayb alemlerine karşı bir pencere. İşte oradan Allah'a nazar ediyor, gaybi hakikatlere nazar ediyor. Evet, vicdanın esrarengiz olan nutku beliganesini cemiyeti kainata karşı vekaleten inşad eden hatibi fasihi ve kainatı, kainata hakim-i ezeli ilan eden imanın mübelli beli olan lisanın elinde bir menşuru la yezalidir. E, daimi bir fermandır. Yani insanın vicdanı e, esrarengiz bir nutukla zaten e, La ilahe illallah hakikatini e, fıtri olarak kabul ediyor. Vicdana bu derc edilmiş ve kelime-i şehadetle de bu imanını ilan etmiş oluyor. Bediüzzaman vicdanı insanın şuur sahibi fıtratı şeklinde değerlendirir. Yani insan fıtri olarak Allah'a yöneliktir. Ayçiçeği nasıl devamlı güneşe yöneliyorsa insan da vicdanıyla Allah'a yöneliyor. İşaret, bu kelime-i şehadetin iki kelamı birbirine şahidi sadıktır ve birbirini teskiye eder. Yani e, Allah varsa peygamber vardır, o peygamberse Allah vardır, birbirine delil oluyor. Evet, uluhiyet nübüvvete bürhanı limmidir. Yani ateş varsa dumanı da olacaktır. Bu tür bürhana bürhanı limmi deniyor. Ee, işte Allah varsa elbette peygamber ile kendini tanıtacaktır. Muhammed Aleyhisselam Sani Zülcelal'e zatıyla ve lisanıyla bürhanı innidir. Peygamber Efendimiz ise Allah'a hem zatıyla hem de diliyle bürhanı inni, yani dumanın ateşi olan delaleti gibi. Duman varsa ateş de vardır. Yani peygamber varsa elbette onun haber verdiği Allah e, bulunmaktadır. Kelime-i şehadetin iki kelamı birbirine şahit durumda ve birbirini teskiye ediyor. Kur'an-ı Kerim'de şahit meşhut ve şahidin ve meşhut Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak geçer.
Tembih, hakaiki akaid-i İslamiye bütün teferruatıyla Kütüb-i İslamiye'de mufassalan müberhene ve musarrahadır, görünebilir. Yani İslam akidesi, İslam inancı ayrıntılarıyla İslami eserlerde zaten yazılmış, delilli ve sarahaten ifade edilmiş, bakılabilir. Ve görülen şeyi göstermek, zahirin hafasına veya muhatabın gabavetine işaret ve teçhil olduğundan, yani görülen bir şeyi göstermek, güneş var, işte bak bu güneştir demek gibi. Böyle bir şey ya görülenin gizliliğine veya muhatabın gabavetine, anlayışsızlığına işaret ve teçhil olduğundan akidenin yalnız üç dört unsurunu beyan edeceğim. Yani Bediüzzaman malumu ilam, bilineni bildirmek gibi şeylere girmiyor. Ama biraz daha kapalı olan, bilinmesinde öncelik olan konulara yer veriyor. Diğer hakaikini fuhul-u ulemanın kitaplarına havale ederim. Yani büyük alimler gelmiş bu konulara yer vermişler. Zira bana hacet bırakmamışlar. Mukaddime, ehli dikkatin malumudur ki makasıd-ı Kur'aniyenin fezlekesi dörttür. Sani vahidin ispatı, nübüvvet, haşr-ı cismani ve adildir. Bu kısaca tevhid, nübüvvet, haşir, adalet şeklinde de ifade edilir. Burada haşr-ı cismani denilmesi, İslam felsefecilerinden bir kısmı haşri ruhani bir olay olarak kabul etmişler. Onlara reddi olarak söylüyor. Birinci maksat delail-i sani beyanındadır. Sani Allah'ın isimlerinden Kur'an-ı Kerim'de doğrudan geçmiyor ama mastar olarak geçiyor. Sun Allah, Allah'ın sanatı şeklinde ve oradan ismi fail yapıldığında sani olur. Sani sanatkar. Burada Allahu Teala'nın Sani ismiyle nazara verilmesi şu cihetten olabilir. Biz Allah'ı eserleriyle tanıyoruz. Yarattıklarıyla tanıyoruz. Zatıyla bilemiyoruz. Böyle olunca delaili sani denilmiş. Bir bürhanı da Muhammed'dir aleyhisselam. Allah'ın delilleri, her varlık Allah'a delil, en parlak bir delil de Peygamber Efendimiz. Sani'in vücut ve vahdeti ispata ihtiyaçtan müstanidir. Yani Allah'ın varlığı ve birliği gayet aşikar. Yani güneş ne kadar aşikarsa bak bu güneş diye delil getirmeye lüzum yok. Benzeri bir şekilde Allah'ın varlığı ve birliği gayet açık.
Yani ortada bir eser varsa elbette müessirini gösterir. Bir harf katipsiz olmaz. Herhangi bir bina elbette yapanını göstermektedir. Eser müessire delalet eder. Bu noktada alem yaratılmış olduğu cihetle yaratıcıyı gösteriyor. Sanatlı olmalı, olması yönüyle saniini gösteriyor. Daha diğer isimleriyle Allah'ı tanıtıyor. Lasiyyama Müslümanlara karşı çok derece ecla ve azhardır. Yani Müslümanlar zaten Allah'a inanmışlar. Tekrar tevhidi anlatmak, e, bilineni bildirmek gibi olur. Binaenaleyh hitabımı ecanibe, bahusus Japonya'ya tevcih eyledim. Zira onlar eskide bazı sualler etmiştiler. Bir Japon komutan geliyor, İslam hakkında sualleri var. Bediüzzaman da bu meyanda ona cevap veriyor. Ben de cevap vermiştim. Şimdi ihtisar ile yalnız bir iki suallerine müteallık o cevabın bir parçasını söyleyeceğim. Onlardan bir sual, Med delilül vadıh ala vücudul ilah ellezî ted'ûnena ileyh. Kendisine davet etmiş olduğunuz ilahın varlığına açık delil nedir? Vel halk min eyyi şey. Yaratma hangi şeyden gerçekleşmiştir? Eminel adem evil madde ev zatihi. Maddeden mi, e, yokluktan mı veya Allah'ın zatından mı? İlâ ahiri sualatihimil muraddede. Yani e, böyle müteaddit e, sual ilahir, diğer sualleri de bu şekilde. İşaret, gayri mütenahi olan marifetullah, böyle mahdut olan kelama sığışmaz. Marifetullah, Allah'ı tanımak. Ee, mesela matematiğin varlığını bilmek ayrı, matematik bilmek ayrıdır. Allah vardır demek varlığını kabul oluyor. Ama marifetullah, Allah'ı tanımak. İsimleriyle, sıfatlarıyla, ünvanlarıyla ve e, alem bize Allah'ı tanıtıyor, Kur'an bize Allah'ı tanıtıyor, Peygamberimiz bize Allah'ı tanıtıyor. Marifetullah Bediüzzaman'ın yorumuyla gayeler ötesi gaye, gayetül gayat. En geniş ve en nurani bir fendir. Bütün gerçek ilimlerin esası, madeni ve ruhudur. Yani aslında bütün ilimler Allah'ı bize tanıtıyor. Biyoloji, hayat penceresinden Allah'ı tanıtıyor. Astronomi uzaydan Allah'ı bize tanıt, Allah'ı bize tanıtıyor. Daha diğer e, her bir e, saha ile ilgili bilgiler e, elbette Allah'ı bize tanıtmakta.
Tembih berveçi ati kelamdan maksat, muhakeme ve muvazenenin tarikini göstermektir. Yani e, burada nazara verilecek olan durumlar, meseleyi muhakeme etmek, dengeli bir şekilde tahlil etmek, bunun yolunu göstermek içindir. Ta ki mecmuunda hakikat tecelli etsin. Yoksa zihnin cüz'iyeti sebebiyle o mecmuun her bir cüz'ünde neticenin tamamını taharri etmek, kuvve-i vahimenin tasallut ve tereddüdüyle hakikati evham içinde setretmektir. Muhakeme ve muvazene ile tevhid konularını, marifetullah konularını ele almak elbette son derece önem arz ediyor. Bediüzzaman beşinci Şua isimli eserinde şunu söylemekte: kafirler Allah'ı inkar etmiyorlar, yalnız sıfatında hata ediyorlar. Yani genelde dünya çapında Allah'a iman umumidir. Allah'ı kabul genelde bulunmaktadır. İşte yabancı filmlerde oh my god şeklinde ifadeler bunun bir nevi yansıması. Ama sıfatlarında hata ediyor insanlar. Diyelim Hristiyanlar Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu demekle bir hata içinde oluyorlar. Veya Mecusiler Allah'ı kabulle beraber e, Yezdan adıyla, e, Ehriman adıyla da bir şer ilahı kabul etmişler. Allah'a şerik kılmışlar. Burada zihnin cüz'iyetinden de söz edildi. Ee, Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle bildiriliyor. وَمَا اُوتِيتُم مِنَ الْعِلْمِ اِلَّا قَلِيلًا. Yani ilimden size çok az şey verildi. Gerçi dev adımlarla ilim yolunda ilerliyoruz ama yine de hani az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik, altı ay gece, altı ay gündüz gittik. Bir de baktık ki bir arpa boyu yol gitmişiz. Bu mana görülüyor. En iyi bildiğimiz insanın vücudu ve sahanın uzmanlarına göre herhalde diyorlar biz insan vücudunun daha yüzde onunu bile tam keşfedememişizdir. Burada kuvve-i vahimenin tasallutundan da söz edildi. Ee, Kuvve-i vahime insandaki vehim kuvveti. Vehmin özelliği ademe vücut vermek. Yani Allah'ın hakikatta şeriki yok ama şeriki var zannetmek vehim kuvvetiyle oluyor. Mukaddime, hakikatin keşfine mani olan arzuyu hilaf, iltizam-ı muhalif ve taraftar nefs cihetiyle asılsız evhamını bir asla irca etmekle kendini mazur göstermek ve müşterinin nazarı gibi yalnız meayibi görmek ve çocuk tabiatı gibi bahane ile mahane tutmak gibi emirlerden nefsini tecrit ile şartıma müraat edebilirsen huzuru kalple dinle.
Gerçeğin önünde bir takım engeller var. Hakikat gerçek anlamında. Burada bunlardan bir kısmı nazara verildi. Arzuyu hilaf, yani muhalefet etme arzusu. Bir kısım insanlar söylenenin genelde tersini düşünmeye çalışıyorlar. Ve bir de muhalif olana sarılmak. Yani muhalefeti esas alıyor. Bir nevi böylelerine ağzınla kuş tutsan anlatabilmek mümkün değil. Bir de nefse taraftarlık cihetiyle asılsız vehimlerini bir asla irca etmek. Yani insanlar vehimleriyle çok garip sonuçlara varabilirler. Mesela ibadet yapmayan birisi çalışmak bir ibadettir. Böyle bir esasa dayanır. Evet, helalinden çalışmak ibadettir. Ama bu Allah'a olan diğer ibadetlerimizi yapmayalım anlamında anlaşılmaması lazım. Ama pek çok kişi bu tarzda kullanıyor. Çalışmak ibadettir, ben de onu yapıyorum diyor. Bir de müşterinin bakışından söz edildi. Yani müşteri mala genelde kusurları yönüyle bakar. Evet, almak için bakar ama nerede kusur var? Şayet varsa onu bırakacaktır. İşte bu meselede de müşterinin bakışları gibi yalnız ayıpları görmek öyle olmamalı. Yani müşteri çok da objektif değildir. Ve çocuk tabiatı gibi bahane ile mahane tutmak. E, malum e, çocuk ağlamak için illa haklı bir gerekçesi olması gerekmiyor. İlla bir sıkıntısı olması gerekmiyor. Ağlamak isterse ağlar. Ve tabiatı icabı her an problem çıkarmaya müsait. İnsan e, hakikati araştırırken bu gibi özelliklerden sıyrılması lazım. Çünkü bunlar hakikati e, görmeye bir takım engeller. Ve ardından huzuru kalple dinle dedi. Huzuru kalple dinlemek, yani lakayt bir şekilde dinlemek de var ama kendini vererek dinlemek de var. Kur'an'da mealen şöyle geçiyor. Kaf suresi otuz yedinci ayette. Elbette bunda içinde bir kalp taşıyan veya zihnini derleyip toplayarak can kulağıyla dinleyen kimse için alacak bir ders vardır. Burada can kulağıyla dinlemek e, gerçekten önemli bir nokta. E, mesela e, iki elimizde e, birinde sün, taş olsa, diğerinde sünger olsa aynı kovanın içine, su, su dolu bir kovanın içine bunları daldırsak, çıkarsak. E, işte e, taşın üzeri ıslanacaktır ve birazdan kuruyacaktır. Ama sünger iliklerine kadar su ile dolacaktır. Demek ki hakikate muhatap olurken de adeta o sünger gibi olmak lazım ve dikkatle bunları almak gerekiyor.
Peygamber aleyhissalatü vesselam insanların en fasih konuşanı, en etkili konuşanı ama inatçı kişiler, Ebu Cehil gibi inatçı kişiler onun konuşmasından istifade edemedi. Çünkü huzuru kalple dinlemiyorlardı. Cenab-ı Hak bunu şöyle bildiriyor. Ey peygamber, onlardan seni dinlemeye gelenler de var. Akıllarını kullanmıyorlarsa artık sağırlara sen mi duyuracaksın? Yani buradaki sağırlık maddi yönden sağırlık değil, anlamamak, sağır gibi olmak. Ve duymak istemeyen kadar sağır, görmek istemeyen kadar da kör bir insan tasavvur edilemez. Gerçeklere ulaşmak, onları e, araştıran ve onlara yönelenlere nasip olur. Görüldüğü gibi e, kelime-i şehadetin iki kelamı, e, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah birbirine şahit, birbirine delil. Güneşin varlığı e, nasıl ki ışığını gerektiriyor. Güneş varsa onun ışığı da vardır. Benzeri bir şekilde diyoruz ki Allah varsa elbette peygamberle kendini tanıtacaktır. Veya ışığı gördük, güneşin doğrudan zatını görmesek bile o ışıktan güneşin kayna- ışığın kaynağına intikal ediyoruz. Diyoruz ki bu ışık varsa bu ışığın bir kaynağı var. Oradan güneşe yönelmiş oluyoruz. Demek ki e, kelime-i şehadet e, kendi içinde birbirini teyit ediyor ve birbirine şahit oluyor.